Merhaba, isminiz soy isminiz?
Volkan Coşkun,
Bize şirketinizi tanıtabilir misiniz?
e, V A S Composite Polyester Limited şirketi. E, firmamız polyester ve modüler sektör üzerinde, aynı zamanda balıkçılık üzerine e, çözümler üretmekte. E, konteynerler, yaşam konteynerleri, taşınabilir e, kabinler, tuvaletler, duşlar, e, aynı zamanda balıkçılık sektörü için kapalı devre e, balık havuzları üretmekteyiz.
Fuar ve görüşmeleriniz nasıl gidiyor?
E, Normalde biz Avrupa'ya ihracat eden bir firmayız ancak e, Afrika ve Arap ülkelerine e, açılmak istedik. Bu yüzden fuarı tercih ettik. Şu anda görüşmeler olumlu, çok talep var. E, Değerlendirmelerimizi yapacağız fuar sonrasında. İnşallah e, güzel bir iş çıkaracağımızı düşünüyoruz.
Teşekkürler, iyi günler.